Herkese merhaba. Ben psikolojik danışman Buse Atik. Son zamanlarda yaşadığımız üzücü olaylar için hepimize geçmiş olsun. Bugün sizlere öğretici bir hikaye okumak istiyorum. Dilersen başlayalım. Öncelikle cenaze töreni, ölen kişiye veda etmek ve onunla ilgili güzel şeyleri hatırlamak için aile ve arkadaşların bir araya geldikleri zamandır. Bazen ölen kişinin bedeni, onu görmek veya ona dokunmak isteyen kişiler için orada durur. Zebranın cenazesi, ölümü ve cenaze törenlerini anlamanda sana yardımcı olacak bir hikaye. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak bir ormanda bazı hayvanlar yaşarmış. Bu hayvanlar fil, zürafa, aslan, kaplan ve zebraymış. Orman hayvanları eskiden düşmanlarmış ve birbirlerini kovalar, avlarlarmış. Ama bir gün hep birlikte güvende ve sonsuza dek mutlu yaşayabilmek için arkadaş olmaya karar vermişler. Yiyeceklerini paylaşmışlar, beraber gülmüşler, oyun oynamışlar ve birbirlerini tehlikelerden korumuşlar. Hayvanlar hem mutluymuş hem birbirlerinin dostu olmuşlar. Sonra bir gün üzücü bir olay gerçekleşmiş ve zebra ölmüş. İlk başta hayvanlar arkadaşları zebranın öldüğüne inanamamışlar. Eğer bugün tüm gün boyunca çok iyi davranırsak belki zebra geri döner diye düşünmüşler. Ama ertesi gün zebra hala ölüymüş. Aslan arkadaşı zebranın ölmesine öfkeliymiş ve öfkesini kükreyerek göstermiş. Zürafa, arkadaşımız zebra öldü ve sonsuza kadar aramızdan ayrıldı. Bu çok üzücü. Bir cenaze töreni düzenlemeliyiz demiş. Cenaze ne demek diye sormuş fil. Zürafa, cenaze ölüyü onurlandırmak ve anmak için herkesin katıldığı özel bir törendir diye yanıtlamış. Böylelikle orman hayvanları zebranın cenazesi için bir araya toplanmışlar. Özel bir müzik açmışlar ve her yeri çiçeklerle donatmışlar. Zebranın içinde yattığı kutu nedir diye sormuş kaplan. Zürafa cevaplamış. Tabut adı verilen tahtadan yapılmış özel bir kutu. Fil tabuta doğru yürümüş ve tabutun içinde yatan zebrayı görmüş.
Arkadaşımız zebra ölmedi, sadece uyuyor demiş fil heyecanla. Zürafa, zebra uyuyormuş gibi gözüküyor çünkü gözleri kapalı ve hareket etmiyor. Ama üzülerek söylüyorum ki o öldü. Organları çalışmıyor, artık yemek yiyemez, uyuyamaz, konuşamaz, nefes alamaz veya hiçbir şey hissedemez. Şimdi ölen arkadaşımız Zebra'yı onurlandırmanın ve anmanın vakti geldi. Aslan, sen bu ormanın kralısın. Cenaze konuşmasını yapmaya ne dersin? Demiş. Aslan, o da ne demek? Diye sormuş. Zürafa, ölen kişinin yaşamını onurlandırmak için yapılan bir konuşma diye cevaplamış. Böylelikle aslan, arkadaşı zebra hakkındaki konuşmasını yapmış. Zebra'nın ne kadar iyi bir arkadaş olduğunu ve onun herkese ne kadar kibar davrandığını anlatmış. Tam bir baş belası olan sineklere bile. Zebra'nın özel yeteneği olan uzun mesafeleri koşabilmesinden ve onun ormandaki tüm arkadaşları tarafından ne kadar çok özleneceğinden bahsetmiş. Hayvanlar aslanın zebrayı anma konuşmasını dikkatlice dinlemişler. Fil ve zürafa ağlarken kaplan gülmüş. Ama mutlu olduğu için değil, sadece rahatsız hissettiği ve ne yapacağını bilmediği için. Daha sonra zebrayı toprağa gömme zamanı gelmiş. Hayvanlar tabuttaki zebrayı dikkatli bir şekilde mezarına taşımışlar. Zebra'nın mezarı yaşarken ziyaret etmeyi sevdiği güzel bir yerde, şelalenin yanındaymış. Zürafa tabutun kapağını kapatmış ve hayvanlar zebrayı taşıyan tabutu yere doğru indirmişler. Zürafa tabutu gömmek için üzerine biraz toprak atmış. "Dur!" diye feryat etmiş fil. "Arkadaşımız zebrayı toprağa gömersen nefes alamayıp korkacak." "Endişelenme," demiş zürafa. "Önceden söylediklerimi hatırla. Biri öldüğünde organları çalışmayı bırakır. Artık ne acı hissedebilir ne de nefes alabilir. Bu yüzden bir tabutun içinde toprağa gömülmek arkadaşımız zebraya zarar vermeyecek." Tüm hayvanlar derin bir oh çekmiş. Zürafa mezarın önüne bir mezar taşı koymuş. "Bu nedir?" diye sormuş aslan. "Bu bir mezar taşı. Üzerinde arkadaşımız Zebra'nın ismi, doğduğu ve öldüğü gün yazıyor. Bunu mezarına yerleştiriyorum ki arkadaşımızın nereye gömüldüğünü bilelim ve istediğimiz zaman onu ziyaret etmeye gelebilelim," demiş zürafa. Hayvanlar arkadaşları Zebra'nın gömüldüğü mezarın üstüne çiçekler bırakmışlar.
Üzücü bir gün olmasına ve arkadaşları zebrayı özleyeceklerini bilmelerine rağmen mezarlığı istedikleri her zaman ziyaret edebileceklerini ve çiçek bırakabileceklerini bilmek hayvanlara iyi gelmiş. Aynı zamanda bu özel arkadaşları zebrayı anmalarına da yardımcı olacakmış. Görüşmek üzere.